Kaybettiğin yerde bekleme. Güçsüzler öyle yapar. Sana kapanan kapıyı bir daha çalma. Kapanan kapıyı acizler çalar. Unutma ki bu aşağılık dünyadasın. Kötülüğü baş tacı edip iyiliği çılgınlık sayan dünyada. Şunu iyi bil ki işine geldiğinde şeytan da kutsal kitaplardan örnekler verebilir. Ve cehennem boş. Şeytanların hepsi burada. Her düşünceni dile getirme. Sana yakışmayan hiçbir düşünceyi hayata geçirme. Samimi ol. Fakat asla basit davranma. Huzur ancak gökyüzünde vardır. Bizse yeryüzündeyiz. Utan ey çağ. Soylu insan yetiştiremez oldun. Arama boşuna bulunmak istemeyeni. İnsanlar göründükleri gibi olmalıdır. Eğer değillerse hiç görünmesinler daha iyi. Kader mi aşkı kovalar, yoksa aşk mı kaderi? Kimseler çözemedi bu bilmeceyi. Hoşça kal. Değerin çok yüksek. Tutamam seni. Sen ancak görenleri seversin. Bense körüm. Sen ne kadar kalsan da geliyorsun benimle. Ben ne kadar gitsem de kalıyorum seninle. Öğret bana nasıl unutulur düşünmek. Oysa benim ruhumda savaş var. Durmadan ölüyor içimdeki insanlar. Boğ kendini yüreğim. Dilimi tutmam gerek.